İki gencimizin nişan merasimleri vesilesiyle aranızdan Bayan Sökeli Milletvekili adayımız Sayın Gülnur Doyuran Er hanımefendi ile beraber biz de misafir olarak sizler gibi burada bulunuyoruz. İki çocuğumuz Allah'ın emri, Peygamberin kavliyle istenerek bir yola çıktılar ve bu yolculukta bugün nişan merasimindeyiz. İnşallah gelecekte düğün merasimlerinde de beraber oluruz ve bu gençlerimiz vatanımıza, milletimize hayırlı evlatlar yetiştiren aile nüvesini oluştururlar. Ben bu duygularla arkadaşım Gülnur Doyuran Er hanımefendi ile beraber çiftimizin nişan yüzüklerini takmak istiyorum. SÖKE İlçe Başkanımız, yönetim kurulu üyelerimiz ve çok kıymetli misafirlerimize hepiniz adına hoş geldiniz diyorum. Nişanımızın hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Oğlan sen tak bizimkini ben takayım. Tamam. Bir dakika. Bir şey ver bana. Ha. Hadi bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Sayın Vekilim, buradayız. Bunu siz kesin. Birini siz kesin. Hayırlı uğurlu olsun. Terbiye bakalım. Bunu sana verelim bakalım. Hadi bakalım.